Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Yeni kalktıysanız günaydın. Yemeğinizi yiyorsanız afiyet olsun ve bunu izleyip yatacaksanız da şimdiden size tatlı rüyalar, iyi uykular diliyorum. Bugün 13.16 Yamanotları ile birlikteyiz. Analizini yapacağız. Önemli değişiklikler var. Günün sonunda Akali çok iyi bufflar almış gibi gözüküyor. Karma çok iyi bufflar almış gibi gözüküyor. Biraz göz attım, tabii de görmediklerim var. Hadi başlayalım. Akali, Q'nun enerji bedeli azaldı, taban hasarı arttı. Yani bunun olayı şu oluyor. Akali zaten genellikle wave'i pushlaması için Q çok önemli temel bir yeteneği. Yani bunu verdiğin zaman Akali biraz daha rahatlamış oluyor wave clear açısından falan. Özellikle belli bir seviyede artık Q'yu fullledikten sonra wave'i akıp backline yani büyücü minyona tek atabiliyor. Hani bu değişiklikler direkt Akali'yi sokar mı? Yani kesinlikle solo queue'da daha fazla popüler yapacağı kesin ve o tipler şu an aşırı mutlu. O yüzden eğer Akali oynayacaksanız şu an iyi zamandan bir tanesi diyebilirim. Direkt çok iyi, mükemmel bir buff mı? Huge mü? Yani huge diyebiliriz ama ultra değil ama gerçekten önemli bir buff Akali'nin temel yetenekleri için. O yüzden daha fazla top spamlayabilmesi, daha az enerjiyle ve daha fazla vurması çok önemli bir şey. O yüzden Akali oyuncuları şu an mutlu ve yeni başlayacaklar. Brand pasifinin mana yenilenmesi arttı. Q'nun yetenek gücü oranı arttı. Yeni yetenek gücü arttı. Okey. Bir seviye bağlı olarak 20 40 30 50 okey. Bu bayağı büyük aslında. 55 65 okey. Bu da büyük. Yani şimdi genel olarak şampiyon yeteneklerinin biraz AP oranı arttırmışlar. Bu nedir? Hani eşya aldıkça artık daha fazla vuracaksınız günün sonunda. Ama mesela ben bu yukarıdaki şu uzun yakı biraz, yazıyı biraz okudum. Yani Riot biraz daha Brand'in mid'e dönmesini istiyor destekten ziyade. Ama unuttukları bir şey var. Yani bu şampiyon gerçekten ama gerçekten mid'de ölüyor abi. Hani mid'de gerçekten hani mage kaçamayan hero'lar var. Ama mesela Brand gerçekten bana bir tık böyle hani sümük gibi falan geliyor. Gerçekten şu şampiyon bir kere flash'ını verince amele sümüğü gibi yere yapışıyor. Yani İlla her şampiyonun atlama zıplama olacak diye bir şey yok. Ama Brand oynamak gerçekten kolay değil. Solo queue hadi bir seviyede de o tipsiniz oynanız diyelim. Yani kompetitif oynaması gerçekten zor. Çünkü artık insanlar daha fazla şey biliyor. Daha fazla cezalandırabiliyor. Artık eskiye göre wave'iniz bir kere kötü kaldığında 10 kere öldüren adamlar sizi. Evet, belki bu eskiden 5 kere ama artık 10 kere. Mesela bazı bölgelere göre mesela tempoyu kullanan takımlar daha güçlü oluyor. Mesela ne LPL tempoyu çok iyi kullanıyor. Hani bu tarz takımlara karşı zaten oynamanız zor. Hani kompetitif çok büyük değil mi? MSI Worlds için konuşuyor. Yine cheese alındığı durumlar belli matchup'lar support'a inanılabilir ama mid Brand gerçekten bunları verseniz bile çok zor oynanması. Umarım oynanır ama Brand'in daha farklı şeylere ihtiyacı var. En azından midde oynanması için biraz da yardım ihtiyacı var. İlla deşiklenmesi değil ama bence ufak çaplı bir rework ihtiyacı var. Caitlyn taban kam kafana etkisi başına pasife saldırı hasarı azaldı. Galiba genel olarak en son Caitlyn geçen buff'ları biraz fazla güçlü buldu. O yüzden bunu böyle yaptılar. Okey, anlaşılır. Ekko Q'nun başlangıç taban hasarı arttı. İkinci seviyedeki yavaşlatma etkisi arttı. W'nun taban kalkım miktarı arttı. Başlangıç büyü hasarı artmış. Okey.
Yavaşlatma, okey. Kalkan gücü. Yine bunlar hem mid hem de jungle Ekko'ya yarıyor. Bence Ekko'nun meta'ya girmesi gayet olabilir. Çünkü bunlar önemli değişiklikler böyle bir şampiyon açısından. Hani Ekko mid'de böyle range oynayan şampiyona karşı iyi cezalandırıcı olabiliyor. Tabii ilk level'ları yine zorlansa da diğer melee mid lane şampiyonu gibi. Yakıncı mid lane şampiyonu gibi. Ama umarım bu Ekko'yu mid'e sokar çünkü bu tarz assassin, kırılgan şampiyonları harcayan ve gerçekten oyun yapma fırsatı veren şampiyona daha fazla ihtiyacımız var. Nedir? Ekko gibi, Zed gibi. Hani bu tarz assassinler, hani ortada karıştıran şampiyon ihtiyaç var. Ekko'nun zaten yetenek setinden dolayı zaten özel bir şampiyon. Bence meta'ya girmesi tekrar biraz renk katar yani oyuna. Karma Q'nun yetenek gücü oranı arttı. Ultiyle güçlenmiş Q'nun yetenek gücü oranı arttı. R'ni bekleme süresi azaldı. Okey, yetenek gücü oranı artmış. Ultiyle bir güçlenmiş Q yetenek gücü oranı artmış. R'nin bekleme süresi yani bir hatırı sayılı seviyede azalmış. Yani bunun olayı şu, yani zaten en temel yeteneklerden bir tanesi ve Q fullüyorsunuz zaten genelde. Hani bu Karma biraz da iyi noktaya taşıyacak. Bence hani karşı yakıncı ve sizin iyi bir ettim Karma Caitlyn veya Karma birlikte oyunun ilkeyle birlikte daha iyi noktalarda göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu Karma'yı bence kompetitif arenada meta'ya sokma ihtimali var. Lucian pasifi isabet aldığında verdiği hasar arttı. Yani Lucian bu işte en son birkaç şey çıktıktan sonra artık yanında gibi şampiyon oynayaması için biraz Riot onu sürekli bufflamaya çalışıyor. Umarım iyi bir şekilde meta'ya girer. Açıkçası ben artık AD carry'den hani Lucian'dan bir Lucian bir şey göreceğim. Açıkçası hani top lane Lucian, mid lane Lucian gerçekten tercih ederim. Çünkü solo lane'de uzun zamandır görmüyoruz. Bence böylesi belki de daha normal olur. Sürekli AD carry AD carry sıkıyor yani. Lulu can büyüme oranı arttı. Q'nun yetenek gücü oranı arttı. E'nin yetenek gücü oranı arttı. Eee yani genel olarak bu değişiklikler Lulu'nun daha iyi scale olmasını sağlıyor. Günün sonunda bir de şey, bu şey demek hani koridorda ölme oranınız daha da azalacak. Bir tık daha tanky oluyorsunuz. Okey. Ama bunlar tek başına yeterli değişiklikler değil. Yani Karma kadar etkili değil. Mağaza en niyeti hasar teklenme sıklığı arttı. Minyon infaz eşiği azaldı. Yani bu biraz daha şey alakalı Malzahar için. Hani E hasarın tetiklenme sıklığı arttı. Yani E daha sık okey olacak. Tetiklenme sıklığı, minimalize bağlı 5. Hani eylemi artık wave daha hızlı temizleyeceksiniz öyle diyeyim. Yani bu önemli bir şey ama Malzahar yine olduğu yerde durmaya devam edecek. Milio Q hasarı arttı. E, tavan kalkın gücü arttı. Yani Milio'yu bayağı bir nerfledikten sonra tabii ki bazı itemlerle ve meta'ya giren başka şampiyon güçlenmesi de gibi falan. Hani Milio biraz güçsüzleştirmişti. Bu buff'lar bayağı iyi. Direkt meta'ya sokar mı? Hayır ama belli durumda yine alacağınız bir yere gelebilir. Belki Karma gibi bir yere gelebilir. Yani nedir? Karmadan kastım yine o piyasa support seçeneklerin arasına eklenir. Yani işte karşıda Maokai ultisi varsa ulti basıp bozabiliyorsunuz. Karşıda Lissandra varsa bozabiliyorsunuz. Yani hala mesela metada Sejuani işte Renekton sonra Maokai tarzı şampiyon oynandığı için şu an mesela Nautilus da dahi tabii evet Nautilus'un havası sıçratı ultisi ama yine de içinde kitle kontrol yetenekler var. Günün sonunda yine Milio ile bazı şeyleri bozabiliyorsunuz. O yüzden Milio'nun bence metada böyle ufak buff alması yani her zaman kitle kontrole karşı bir silah olarak kalacak yani. Umarım daha fazla Buff alır. Taban sırrı saldırı gücü ve saldırı hızı azaldı. Genel olarak Naafiri geldiğinden beri solo queue'de biraz terörist olayı var. Hatta bayağı istiyor bence. Belki de belli belli hedef alarak böyle olabilirler. Ama o izlediğim oyunlar kadarıyla biraz şampiyonu fazla vurma olayı var. Bence bu nerfler onun için okey. Şimdi en yetenek gücü olanı, pardon, E'nin saldırı gücü olanı eklendi. Yani böyle hibrit bu bir şey kalsın çok etkilenir mi? Yani bilmiyorum, belki denenebilir de gerçekten hardcore hardcore eklendi. Yani eski şey mi, sezon 4'teki Diana üçlü kuvvet Diana falan mı bahsediyoruz? Ben bilmiyorum, belki denebilir de. Yani bakım asalım bana çok büyük bir değişiklik gibi gelmedi ama denenebilir yani. Tanki, Nidalee falan eski. Rek'Sai Q'nun hasarı düzenlendi. Okey. Genel olarak artık scale oluyordu hani normal rakamlarda. Okey, bu da güzel bir şey. Artık scale oluyor. Okey okey. Hani yine ormanda Rek'Sai olduğu yerde devam edecek oynamaya. Shaco tavan mana yenilenmesi azaldı. W mana bedeli arttı. Yani bu özellikle support ve jungle'da bu kutu koyup AP kasan kanserden insan için bence Shaco'ya bu nerf'ler bayağı iyi. Shyvana W olan kişisel hasarı ve isabet halde verdiği hasar azaldı. Saniye başına, okey. Azaldı. Yani en son Shyvana getirdiği buff'lardan dolayı böyle oldu. Nerf atmaları gayet normal ama biraz daha bence hafif nerf atabilirlerdi. Size taban mana miktarı arttı. Yani Sylas'ın sıkıntıdan bir tanesi şu an manasının artması değil. Şampiyon gerçekten belli durumlar için çok useless. Bence manasını artıracağınızı diğer statlarını ve gerçekten meta sokacaksınız. Kolay değil çünkü şampiyon birazcık bufflarınız direkt meta'ya girebiliyor. O yüzden şey diyebilirim. Böyle ucundan böyle belki wave clear olur veya farklı şeyler olur. O tarz şeyler lazım. Evet, daha fazla mananız olması daha fazla skill spamlamanız anlamına geliyor. Ama şampiyon çoğu range hero'ya karşı ezik konumda. Özellikle ilk 3 wave'de herkesten dayak yiyor. Evet, başka yakıncı şampiyonlar da dayak yiyor. Sinirlendiğime bakmayın bu arada. Ama bazı atılan bufflar gerçekten çok saçma bu arada. Sylas'ın şu an kesinlikle sıkıntısı mana değil bu arada. Şampiyonun gerçekten çok kötü durumda. Daha farklı değişiklik lazım. Belki cooldown'lar oluyor. Belki pasifin bir şeyi değişebilir. Veya pasifine buff gelebilir. Ama gerçekten bu çok hardcore şey değil yani. Evet, manası önemli. Daha fazla skill şey yapmanızı sağlıyor. Bir de bu şampiyon arka arka skill spamlıyor. Dibinize gelen skill spamlıyor. Evet, mananı çok tüketebilen bir şampiyon ama günün sonunda yine de tek ihtiyacı olan buff bu değil yani Sylas'ın. Team, ha, okey. Hediye kutusu.
Halat, hediye kokusu, halat, Timochi anlamadım. Farklı bir şey mi? Herkes 370, asgari cem bir. Muhabbet tam anlamadım bu. Ne ki bu? Herkes 370. Çok garip yazmışlar ama bazı şey. <laughs> Asgari cem bir. Bu hediye kuklası bizim hani şeydeki mi? Bu şaka gibi bir şey herhalde ya. Ben anlamadım. Gerçek değil ama şimdi anlıyorum. Araya ne geçişi. 80 taban zırhı ve zırh bir oranı arttı. Taban canı ve direnci azaldı. Yani bu tamam biliyorum. Yani bu matchup'lara daha fazla dayak yiyeceği, yani karşı oynatan bir şampiyon varsa onu yakaladığını daha sık kesme ihtimali, bir jungle gank attığında ölme ihtimali daha fazla olduğu anlamına geliyor. Özellikle karşısında AP oynayan şampiyona karşı bence MR'ın azalması gayet iyi ve Tristan'ın bence nerf'e ihtiyacı vardı. Objektif olmak lazım. Bunlar falan evet okey ama direkt bence onu metadan düşürmez ama artık biraz da dikkatli oynaması lazım. Çünkü statlar düştüğü zaman daha kırgın olduğu zaman daha fazla damage yiyorsunuz ve ölüyorsunuz. O yüzden günün sonunda aslında bunlar laning açısından bazı önemli nerfler. Özellikle bir zırh ve bir direnci bence tabii canı düşmesi etkili. Baya. Wukong mana yenilenmesi büyüme oranı arttı. Q'nun mana bedeli azaldı. W'nun mana bedeli azaldı. Yani çok skill spamladığı için hani bunların olması ve böyle buff getirmeleri gayet mana bilinen okey, yani gayet normal böyle olması, o yüzden sıkıntı yok. Eşyalar aksiyon akımı. %100 zıtma %10. Ha, okey. İadeden ulti bekleme süresi. Yani bu %10 aslında bayağı büyük. Hani farklı şampiyona diyebilirsiniz. O zaman zaten bu eşya büyük oranda Nocturne'u falan alınıyordu. O yüzden bence özellikle solo için tabii ki de başka şampiyonda bol bol skill spamlayan Assassin biraz da dövüşü şampiyonları deneyin derim. Drakt'ın gece kılıcı bekleme süresi 30 saniye. Eksik can %18. Yani bu şu an mevcut sıkıntı, yani 30 saniye çok az değil. Ama şu an sıkıntı, pardon, en sık büyük sıkıntıdan bir tanesi şampiyon hedef alınamaz olması. Belki de onunla alakalı daha kısa zamanlarda hedef alınamaz hale gelebilir. Yani daha kısa sürebilir. O yüzden bu de okey ama yine Draktharr aynı sebepten alınmaya devam edecek insanlar. Sinsi Pençe bekleme süresi 5 saniye, yakın dövüş için okey. Yakın dövüş için 85 artı 100 okey. Mezi şampiyon için yani bu kötü değil. Sinsi Pençe direkt meta'ya sokar mı? Hayır ama kullanan şampiyon için hala ekstra okey. Yılan dişi zırh teşme 15, yani eşyaların yanı sırtmasına koymuşlar. <laughs> 13 Aram denge düzenlemeleri bizi ilgilendirmiyor. Şampiyon güçlendirmeleri Akali Personal okey. Cho'Gath Künetengzi Kün taban.
Ha, bu aram, pardon pardon pardon. Pardon. Karıştırdım. Bu aram içinde, okey. Geçelim buralara. Buralardan bir şey var mı? Ha, teslim oluyor, okey, bunu okeyim. Teslim olması başlayan oyuncu artık ismi artık görmeyecek. Teslim olması başlayan oyuncu artık oyuncu başka bir oyun başlatamayacak. Okey, spamlar da FF sürekli aynı kişi, onun için güzel. Takım 3 dakika olan teslim olma bekleme süresi değişmedi ve bireysel bekleme süresinin karşı oyuncuya sahip. Teslim oylamasının kabul edilmeyeceği belli olur olmaz oylama otomatik sonlanacak. Sonucu artık oy veremeyecek. Okey, güzel. Teslim kutucuğu normal teslim bilgisayar başına uzaklaşan oyuncu dolayı teslim ve yeniden kurma olmak üzere oylaması verecek şekilde güncellendi. Teslim kutucu normal teslim bilgisayar başına uzaklaşan oyuncu dolayı teslim yeniden kurma olarak. Allah Allah. Bayağı detay eklemişler. Güzel bu arada. Of, buralara geçelim. Kostümlere bakalım. Yücelik yolu Kayle. Yücelik yolu Shyvana. Shyvana bayağı güzel gözüküyor. Sonra. Biraz Karma'ya benzemiş ama. Sonra Soraka. Ha, Yüce yolu Z. Yüce yolu Z. Ya pardon, Zeri. Yüce Sonra. Yani benim burada beğendiğim Kayle var burada. Shyvana. Soraka, Sona. Bunlar bu özellikle şunu çok Karma'ya benzettim. Hmm. Yani genel olarak kostümler bence güzel. Özellikle Zed'in kostümü falan da güzel. O yüzden bence alın derim bu arada. Bayağı güzel kostümler var. Yani Zed çok hardcore mükemmel değil böyle ama mesela onunkine daha iyi olan kostümler var, bakalım. Mesela Kaan'ın şu kanatını bayağı iyi yapmışlar burada, bayağı bayağı iyi. Umarım size bir şey katabilmişimdir. Günün sonunda umarım iyi bir analiz videosu olabilmiştir. Yine klasik kapanışımızı yapalım. Yeni kalktınız günaydın, yemek yiyorsanız afiyet olsun ve şimdi yatacaksınız iyi günler diliyorum şimdiden size. Kendinize dikkat edin.